Şurada kayanın altında artık bir gün bekledi, iki gün bekledi, ne kadar beklediyse bunlar görüp de Şeyh Baba nereden gelip nereye gidiyorsun diye soruncaya kadar orada ne kadar beklediği belli değil. Mübarekler görüyorlar ve mübarekler çok değerli bir insanlarmıştı. Kabulleniyorlar, baş tacı ediyorlar mübareğe ve mübareğin buraya gelmesiyle medrese açıyor. Kimi talebeler burada mübareğin sohbetinden ayrılamayıp kalıyorlar. Sohbetine gelenler, bu sulak arpalıkları, hanları, hamamları olanlar mübareğin manevi sohbetin tesirinin altında kalarak hanını, hamamını, memleketini bırakarak bu taşın kayanına yerleşiyorlar. Ve burada ismini şeyhler oluyor. Şeyhler ismini alıyor. Çünkü hep şeyh yetiştiriyor. Savuklu, kavuklu, cübbeli, bütün alim yetiştiriyor mübarek. Alim. Cumhuriyetten bile burada büyük üç
Bel, belgeleri var mı? Mesela o dönemden kalma e, medresenin belgeleri.
var var, kitabı da var. Kitapta bulalım. Şey var. Bir adam topladı bayağı da var. Efendime söyleyeyim. E, devlet arşivlerinden falan topladılar. E, efendime söyleyeyim. Cumhuriyet döneminde üç katlı medrese ama dört yüz talebe varmış Cumhuriyet'in evvel burada. Ondan sonra <coughs> türbeye gidiyoruz.
Misafirler, misafir şey ara, arabanın anahtarı ben de şimdi İzzet abi <laughs> onun evine gidiyoruz misafire.
Ben türbeye kadar götüreyim. İzzet kim?
Götür. Eskioğlu, İzzet Eskioğlu.
Ben bilmiyorum.
Sen bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Hanım, buranın eniştesi, buranın eniştesi.
Neyse şunu bitirelim.
Hanımı buralı. Onun eve geldik.
Neyse dur bir, dur bitireyim.
Anahtar bende.
Bitireyim, bitireyim dur. Ondan sonra tür, türbeye kadar götüreceğim.
Sen, türbenin girişi bura.
Yukarıdan da var, aşağıdan var. Esas giriş yukarıdan. Ha. Şimdi mübarek burada artık alimler yetiştiriyor. Su değirmenleri yaptırıyor. İşte onun geliriyle talebeleri yediriyor, besliyor, alim yetiştiriyor, hoca yetiştiriyor. Burası Şeyhler adını alarak nam salıyor. Gelen mübareğin sohbetinden istifade edenler manevi tesir altında kalarak buraya yerleşiyorlar ve bura bin dokuz yüz elli altıda ilçe oluyor ve adını Çamlıdere olarak değiştiriyor.
Şey soracağım, merak ettim. Tam tekrar edelim.
Evet.
Ali Semerkandi Hazretleri'nin soyu Türk. Peygamberimizin soyundan mı, Türk mü? Yani Arap değil herhalde, Türk olması gerekiyor.
Hazreti Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri'nin dört kobak soyundan torunu. Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri'nin dört kobak soyundan torunu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evladı, manevi evladı. Mübarek de yüz kırk iki sene yaşamış. yüz kırk iki senelik ömründe bu insanların zulmünden, kahrından müsait bir zaman bulup da evlenememiş. yüz kırk iki yaşında vefat etmiş ve buraya defnetmişler. Vefat etmeden evvel bu mübarek suyun ve sacayanın da tasarrufunu buradaki manevi evlat